Barometrik altimetre. E, altimetre e, daha önce söylediğimiz gibi uçağımızın e, yükseklik e, bilgisini ölçmek için kullanmış olduğumuz cihazımız. Barometrik esaslara göre çalışıyor. Yani e, bizim bir aneroidimizin e, atmosferik basınç değerini ölçmesiyle ortaya çıkan bir cihazımız. E, ilk e, I S A tablomuz vardı. O I S A tablosundaki e, gördüğümüz gibi eğer e, siz basınç bilgisini, atmosferik basınç bilgisini ölçerseniz rahatlıkla tablo üzerinden e, yükseklik, irtifa bilgisini de elde edebiliyorduk. Bu prensibe göre çalışan bir cihazımız bizim. E, yapıya bakarsak bizim bir aneroidimiz vardı e, hatırlarsak. Aneroidimiz ile biz mutlak basınç değerini ölçebiliyorduk. Yani içerisine e, belli bir basınç değerini tutup veya vakumlayıp e, basınç farkını ölçebilen cihazlarımızdı bizim e, aneroidlerimiz. E, şöyle düşünelim, bunun bir e, kasa içerisinde olduğunu düşünelim. Bu kasa içerisinde siz e, dış ortam statik basınç değerini gönderirseniz eğer bizim buradaki e, cihazımız, e, barometremiz, aneroidimiz dışarıdaki basınç değerine bağlı olarak e, burada bir e, genleşme ya da içeriye doğru bir büzülme olayları ortaya çıkmaya başlar. Biz eğer e, buradaki büzülme ya da genleşme miktarlarını bir şekilde ölçebilirsek bu küçük hareketleri, o zaman e, atmosferik bilgiye karşılık gösterge üzerinden yükseklik bilgisini, verisini elde edebiliriz. Çalışması nasıl olacak? Bakın eğer e, şurayı görürsek böyle, şu şekilde bakalım. Eğer dışarı doğru bir genleşme olayı e, oluşturuyorsanız, meydana getiriyorsanız, e, bakın bir genleşme olayı meydana getiriyorsanız, o zaman buradaki e, hareketli mekanizma üzerinden e, bu hareketi e, başka bir e, kola taşıyabilirsiniz. Tabi bu genellikle dişli sistemlerde yapılıyor. Biraz sonra onları da görmüş olacağız. Buradan bakın bu hareketi taşıdığımızda e, bir e, itme veya çekme kuvveti ortaya çıkardığımızda, buranın sabit olduğunu düşünürseniz bu bölgenin, bir itme ya da çekme kuvveti ortaya çıktığında bizim buradaki kolumuz da hareket etmiş olacak. Bu kol hareket ettiğinde bir zincir üzerinden, bakın şuradaki bir e, kasnağa bağlandığını düşünürseniz, bu zincir üzerinden yapılan harekete bağlı olarak da bizim buradaki ibremizi sağa ya da sol tarafa doğru hareket ettirmiş oluruz. Dolayısıyla e, bu aneroid chamber'ın, e, aneroid'in e, oluşturduğu e, şeyi, e, basıncı bir şekilde irtifayla ilişkilendirebiliriz. Tabii dışarıdaki basınç ortadan kalktığında tekrar e, ibrenin sıfır konumuna e, gelebilmesi için de mutlaka bir yay sistemi veya bir zemberek sistemi kullanmamız gerekir ki tekrar sıfır noktasına e, basınç ortadan kalktığında ulaşabilelim. Sürekli olarak göstergenin çalışması sağlanabilsin. Temel olarak göstergenin çalışması Altimetre göstergesinin iç yapısına baktığımızda biraz önce statik portlardan bahsetmiştik. Statik portlardan e, gelmiş olan bilgiyi, bakın şuradaki bilgiyi aneroid chamber'ın e, iç kısmına, içerideki kasaya alıyoruz. Burada gene aneroidlerimiz var. Birçok aneroidin bir araya gelmesiyle oluşturmuş olduğumuz bellow yapıları vardı hatırlarsak. Körük yapıları vardı. Bu körük yapılarında atmosferik basınç değerini bakın bu körüğün içerisine, kasanın içerisine attık ve burada körüklerimiz var. İçerisinde bizim vakumladığımız mutlak basınç değerimiz var. Her seferinde aynı referansı karşılaştırmamız gerekir çünkü. Burada e, basıncın oluşturacağı genleşmeler, işte büzülme veya genleşme hareketleri, buradaki aneroid veya bellow'daki hareketlerimiz, küçük mekaniksel hareketlerimiz, bunları algılarız. Bunları aldık, algıladıktan sonra bir dişli kutusu sistemine göndeririz bunları. Bir dişli kutusu sistemi üzerinden e, bu bir pointer'a aktarılarak bu pointer üzerinde, gösterge üzerinde yükseklik bilgisi elde edilebilir. Biraz sonra göreceğiniz gibi biz e, yükseklik bilgisi ölçümü yaparken farklı referans değerler e, kullanmak durumunda kalacağız. Farklı yerlerde farklı referanslar kullanılacak. İşte bu farklı referans değerlerinin, işte barometrik setting dediğimiz yer kısım burasıdır. E, bu değerlerin ayarlanabildiği bir knob, alt tarafta bir e, düğmesi olacak. Bu düğmeyle de biz e, mekaniksel hareketleri bir şekilde e, referans hareketlerle farkını alarak e, burada e, biz e, irtifa bilgisini, yükseklik bilgisini elde etmeye çalışacağız. Ama temel olarak çalışması bu şekilde özetlersek aneroid chamber'ımızdan, aneroidimizin içerisinden almış olduğumuz e, basınç hareketine bağlı değişimleri e, barometrik settingleriyle karşılaştırıp irtifa bilgisi, farklı referanslara göre irtifa bilgisi olarak elde edeceğiz. Ve burada barometrik setting değeri olarak neyi kullanıyorsak, hangi şey, e, değer kullanılmışsa bu değeri de mutlaka bir e, barometrik gösterge üzerinde e, görmemiz gerekir. Şimdi e, barometrik de farklı değerler kullandığımızdan bahsetmiştik. Bunun e, neden kullandığımızı söyleyelim. Çünkü hatırlarsak e, atmosferik değerler sürekli olarak değişkenlik gösteriyordu. Nerede değişkenlik gösteriyor? Deniz kenarında farklı değer gösteriyor. Havaalanında farklı değer gösteriyor. Sürekli olarak değişiyor. Saat başına değişiyor. Gece gündüz değişiyor. Mevsimlere göre değişiyor. Sürekli olarak değişkenlik gösteren bir değer var. Bu e, tabii bizim için problem oluşturuyor. Ve e, havada düşünelim, birçok uçak belli irtifada ne yapması gerekir? Uçuşunu gerçekleştirmesi gerekir. Havada e, oluşturulan farklı uçuş seviyeleri var. Flight level olarak ifade edilen değerler var. otuz bin mesela flight level'ınız, otuz altı bin farklı farklı değerler olacak. Ve bu flight level'ların kullanılması gerekecek. Veya E, her uçağın e, uçuş yaptığı sırada e, aynı referans değeri kullanması gerekecek ki birbirlerine göre yükseklik değerleri karşılaştırılabilsin. E, havada bir kargaşa, bir problem ortaya çıkmasın. O yüzden de havacılıkta e, bütün uçaklar e, havadayken standart bir değer kullanır. Bu değer standart yükseklik, e, standart atmosferik değerimiz, standart deniz seviyesi diyelim artık buna. Bu bilgiye yirmi dokuz nokta doksan iki değeri. E, standart değerimiz bazen lokal deniz seviyesinin altında bir e, basınç da olabilir, üstünde bir basınç değeri de olabilir. Ama bu standart olarak alınan bir değerdir. Standart bir değerimizdir. Bu değer e, kalkış öncesinde uçağın e, barometresine girilir. Buraya göre ölçüm yapılacaktır çünkü. E, ve e, uçak e, uçtuğu sürece e, uçuşunu kalkış ve düz uçuş yaptığı bölgelerde bu değeri standart kullanmak zorundadır. Neden kullanmak zorundadır? Diğer uçaklarla aynı referansı kullanmamız gerekir. Bir uçağımız olduğunu düşünelim. Uçağımız, pistimiz burası olsun. Kalkış yaptı. Bakın kalkış yaptığımız bölge vardır. Düz uçuş yaptığımız bölge vardır. Daha sonra da alçalma ve inişi yaptığımız bölge vardır. Şimdi bakın alçalma, final approach, yani tam inişin olduğu bölgeye kadar biz ve bu bölgeyi diğer uçaklarla birlikte kullanırız. Ortak olarak kullanırız. Ama tam iniş yaptığımız durumlarda şu bölgelerde e, biz sağ bu bölgeyi sadece biz kullanırız. Bizim yanımızda başka bir uçak yoktur. Herkes sıraya girer. Bu bölgede yalnız başınadır. Dolayısıyla siz e, şu diğer bölgelerde, kalkış ve düz uçuşun olduğu bölgelerde e, ortak referans değerler kullanmanız gerekir ki hava sahasını, dikey hava sahasını efektif olarak kullanabilirsiniz. O yüzden de bu bölgelerde biz barometreye yirmi dokuz nokta doksan iki değerine gireriz. Ama yaklaşma sırasında olay değişir. Neden değişir? Biz diyelim ki e, buradaki e, şurada bizim pistimiz var. Bu piste iniş gerçekleştireceğiz ve havada belli bir noktadayız. Ve pistimizin irtifası da ne kadar olsun? Pistimizin rakımı dört bin feet olsun. Bizim pistimiz dört bin feet'lik rakımda veya daha da karmaşık dört bin yedi yüz feet'lik rakımda olsun. Biz şimdi bu bölgeye iniş yapacağız. Eğer bizim e, radyo e, altimetremiz standart değeri referans olarak kullanırsa o zaman ne yapmamız gerekir? Sürekli olarak pistle aramızdaki mesafeyi ölçmemiz gerekir. Yani biz kaç feet'teyiz örneğin? on iki bin feet'teyiz. Ee, şu an pist e, ne kadar? dört bin yedi yüz feet dedi. Sürekli olarak on iki bin feet eksi dört bin yedi yüz feet diye e, karşılaştırma yapmanız gerekir. Matematiksel işlem yapmanız gerekir. İniş zaten Uçağın inişi e, en sıkıntılı olduğu durumdur. Neden en sıkıntılı olduğu durum diyorum? Çünkü sizin bütün e, daha önce düz uçuşta e, bekleme konumunda olan bütün sistemleriniz aktif olmaya başlar. E, bütün sistemlere hidrolik vermeye başlarsınız. E, iş yükü daha çok artar. E, o yüzden de e, sıkıntılı durum olarak görülür burası. E, bir de burada yükseklik ve irtifa hesapları yapmak e, pilot açısından e, sıkıntıyı daha da artırmış olur. O yüzden de ne yapılır burada? E, olay çok basit. E, siz e, kuleyle haberleşirsiniz. Geldiğiniz sırada, yaklaştığınız zaman. Nerede kullanıyoruz biz bunu? Biraz önce bir haritamız vardı bizim hatırlarsak. Bu e, haritada e, biraz önce kullanmış olduğumuz vardı. Ne demiştik? Final approach, yani tam yaklaşma sırasında, iniş sırasında e, bu bölgeyi yalnızca biz kullanırız. Şu bölgede yalnızca biz varızdır. E, dolayısıyla bu bölgeye yaklaştığımızda biz kule ile irtibata geçeriz. Kuleye deriz ki şu an e, pistin olduğu bölgede barometrik değer nedir? E, basınç değerimiz. O da bize der ki mesela dokuz, dokuz, yedi nokta iki gibi bir değer söyler örneğin. Biz işte bu durumda hemen altimetremize barometrik setting yazan yere bu değeri gireriz. Bu değeri girdiğimizde artık referans olarak biz havaalanının e, olduğu bölgeyi kullanırız. Oradaki basınç değerini. Dolayısıyla biz evet havaalanına göre yüksekliğimizi ölçeriz. Ama bunu her zaman yapmıyoruz. Ne zaman? Piste iyice yaklaştığımız durumda, iniş yaptığımızda, diğer uçakların olmadığı durumlarda gerçekleştiriyoruz. Ha diyelim ki biz piste doğru yaklaşma işlemini gerçekleştiriyoruz. Piste doğru geliyoruz. Olası bir sıkıntı meydana geldi. Tekrar pas geçiyorum. Hemen gene ne yapmam gerekir benim? Standart değeri buraya girmem gerekir. Çünkü ne yapacağım? Biraz sonra diğer uçaklarla birlikte ortak hava sahasını kullanacağım. Yani yalnız başımıza kaldığımızda hava sahasında iniş gerçekleştirdiğimizde işte biz e, barometrik setting değerini değiştirebiliyoruz. Gerekirse e, lokal deniz seviyesine göre yükseklik değeri de e, referans olarak kullanılabilir. E, burada şurada Q kodlarımız var, bakın bunlar için. E, onlardan bahsedeyim. Havacılıkta e, biliyorsunuz haberleşme gerçekleştiriyoruz. Kuleyle kendi aranızda telsizler üzerinden. Hele bu haberleşmenin ilk yapıldığı yılları düşünürseniz haberleşme sistemleriniz bugünkü kadar pürüzsüz ve net sesler vermiyor. Ee, ve o yüzden de haberleşmenin sağlıklı yapılması lazım. Yanlış anlaşılmaların ortadan kaldırılıyor olması gerekir. Bunları yapabilmek için de Q kodları geliştirilmiş. İlk harfi Q ile başlıyor. Daha sonrasında ilk iki, iki harf daha eklenmiş oluyor. Siz e, biraz önce söylediğimiz olay kuleyle e, haberleşeceksiniz, merhabalaştınız. İşte e, karşıdaki de e, soracaksınız. Şu an e, pistinizdeki E, barometrik basınç değeri nedir? Bunu iletir misiniz diye bir konuşma yapmanız gerekecek. E, tabii bu uzun cümleler yerine e, ne yapıyorsunuz? İşte merhabalaştıktan sonra karşı taraftan Q F E talep ettiğinizi söylüyorsunuz. Q F, Q F E talep ediyorum. O da diyor ki size işte kaçtır mesela bir, bir, sıfır, bir gibi e, bir değer ifade etmiş oluyor. Dolayısıyla haberleşme daha sade ve daha basit hale gelip e, ortaya çıkabilecek bilgi kirlilikleri, kirlilikleri, yanlış anlaşılmalar engellenmiş oluyor. Bir de Q N H değeri vardır burada. Q N H değeri de bizim lokal deniz seviyesine göre olan yüksekliğimizi gösterir. Q F E de Field Elevation'dan gelir. Havaalanına göre, piste göre yükseklik değerimizi altimetrede vermiş olur. E, Q N H normal high'dan geliyor. E, normal yükseklik değeri. İşte field elevation, e, pist e, yüksekliği, pist irtifası. Q N E'de e, standart değer olarak e, Q kodu şeklinde ifade edilir. Görmüş olduğumuz göstergemiz genel hatlarıyla. E, burada e, saat gibi düşünebilirsiniz. E, kısa ve kalın olan bir e, ibremiz var. Bu ibremiz binlik parçaları gösteriyor. Yani bu ibremiz bire geldiğinde uçağımızın bin feet'te olduğunu gösterir. E, ince ve uzun olan diğer bir e, indikatörümüz var, ibremiz var. Bu da e, yüzlükleri gösterir. Bu birin üzerine geldiğinde bu bini gösterirken diğeri yüzü gösterir. E, ve uzun ibremiz bir turu tamamladığında kısa ibremiz de ne yapmış olacak? Birin olduğu yere, binin olduğu yere gelmiş olacaktır. Bu barometrik scale'den bahsetmiştik. E, yirmi dokuz nokta dokuz referans olarak girdiğimiz değerin ne olduğunu gösterir. Referansı da bu alt taraftaki N A P üzerinden girerek e, hangi referansa göre yükseklik e, bulacağımızı görebiliriz. yirmi dokuz nokta dokuz değerini hatırlarsak düz uçuşlarda ve kalkıştan önce bunu ayarlamamız lazım zaten. Checklistlerde vardır. E, kullanıyoruz. Ama iniş sırasında kuleden almış olduğumuz değere bağlı olarak N A P'tan e, biz buradan iyice yaklaştığımızda piste e, barometrik e, değerimizi değiştirip piste göre yükseklik bilgisini ölçüyoruz. Tam piste indiğimizde o yüzden de bizim e, göstergemiz sıfır değerini e, gösterir. Bizim bu göstergemiz, soldaki göstergemiz gördüğümüz gibi on bin feet'e kadar e, ölçüm gerçekleştirebilir. Eğer on bin feet'i aşmanız durumunda aşağıda bir bayrağımız vardır, flag. Bu bayrağımız bizim e, on bin feet'i aştığımızı gösterir. on bin feet'i aştığınızı gösterir. Bazen de e, bu tip alt taraftaki bir bayrak üzerinden açtığınızı gösterir. Bayraklar e, göstergeler üzerinde e, her zaman vardır. Göstergenin hatalı veya yanlış ölçüm yaptığını bayraklar üzerinden görebilirsiniz. Bir bayrak düşmüş eğer göstergenin üzerine hatalı ölçüm yapıyorsanız o zaman bu göstergenin bildiği, verdiği bilgiye riayet etmemeniz gerekir. Ee, sağ taraftaki de başka bir tip e, gösterge. E, bizim altimetremiz. Gene e, barometrik setting'i şuradan görebiliyoruz. Bakın şu şekilde barometrik değerimizi.
Fakat burada e, tek bir tane e, yüzlük pointer'ımız var. Şuradan gördüğümüz gibi bu pointer yüzlükleri gösteriyor. Tam tur attığında e, bin feet'lik e, irtifa olduğunu göstermiş olacak. E, burada kısa olanı kullanmak yerine büyük uçaklarda bu mantık daha çok kullanılır. E, şey olarak şuradan e, bir gösterge indikatör üzerinden e, dijital de olabilir bu. E, yükseklik bilgisi on haneli olan kısımlar e, gösterilebilir. Şu şekilde mesela uçağımızın iki bin yedi yüz altmış feet'te olduğunu görmüş oluyoruz. Şöyle bu gösterge üzerinde e, bakın bin on üç nokta yirmi beş veya bin on üç, yirmi dokuz nokta doksan iki iki değerde bulunuyor. Ama mesela sol taraftakinde sadece burada inç olarak e, değer gösteriliyordu.